Bu Asena Kutlusay denen karı önemli bir şahsiyet diyorsun yani ha?
Vallahi arama motoruna sordum öyle dedi.
Araba motoru mu?
Lan arama motoru, arama arama. Hani internet var ya.
Ha.
Yani anlayacağın o kadın çok zengin. Yaklaşamayız biz ona. Yani şimdi sen Serra'nın intikamını falan almak istersen unut o işi.
Ne demek lan yaklaşamayız? Ha? Oğlum benim kafama koymama bakar lan bu iş. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Hem zaten ben bütün gün düşündüm durdum. Bu Asena denen karı bu saati kızın çantasına niye koydu diye.
<laughs> Düşündün durdun öyle mi? Buldu mu bari nedenini?
He, buldum.
Neden koymuş?
Üvey ana olduğu için.
Üvey ana mı?
Nazlım sen ben yetimhaneye nasıl düştüm biliyor musun? Üvey anam istediği için. Babama bakamam senin oğluna dedi. Git bırak dedi nereye bırakıyorsan diye. Bizim baba da baba değildi ki mübarek. Bostan korkulu. Sırf o karıya yaranmak için gitti bıraktı beni yetimhaneye. Tabii ben de küçüğüm o zamanlar. O karının türlü türlü oyunlarıyla babamın gözünde böyle serseri, işe yaramaz, boş beleş bir adam olmuştu.
Hadi ya.
Ya Nazlım. Yani senin anlayacağın bu Asena denen karı tek bir sebeple bu saati bu kızın çantasına koydu. O da Selim zibidisini zor durumda bırakmak için.
Yani eve hırsız sevgili getirmiş hesaba.
Aynen öyle. Aferin kız. Çaktın köfteyi. Ulan var ya kendine verince hemen her şeyi buluyorsun ha.